Evet, bir telefonumuz var. Bugün ilk telefonumuzu alalım Cuma günü. Alo.
Hayırlı günler hocam. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun.
Kızım sizin de üzerinize olsun. Allah selametiyle sizlere muamele etsin. Buyurunuz, buyurunuz.
Teşekkür ederim. Hocam ben 21 yaşındayım. Evlilik yaptım. 2 senedir evliyim. Fakat iyi evlendiğim zamanlarda eşimde böyle ben kıskançlık huyu bende yoktu.
Evet.
Ama sonradan böyle eşimi kötülemeye falan başladım. Sonra nasıl diyeyim size böyle kötülüyorum ya mesela sokağa çıksak bir yere gitsek sonra pişmanlık duyuyor.
Evet.
Biz bunun için hocaya gittik.
Evet.
Hoca bize üzerinizde nazar var dedi. Eşinin üzerinde nazar var dedi. Yani biz kaçarak evlendik hocam. Yani biz ne yapmamız gerek bunun için?
Yani bir defa kıskanmayacaksınız. Yani kıskançlık bir...
Ya eşim zaten lafınızı kestim.
Evet.
İşinden evine, evinden işine giden bir adam. Yani dört dörtlük yani bakan, bana da bakan bir insan. Kaçtım ama sahiplenen bir insan. Ama benim de elimde değil. Ben büyü olmasından şüpheleniyorum ama siz ne dersiniz bu konuya?
Yok, her şeyi büyüye bağlamayın. Her şeyi büyüye. Yaşın çok küçük kızım. Daha 21 yaşındasın tabii.
Evet.
Bir defa hayatın en büyük hatasını kaçarak yapmışsın. Kaçmaman gerekirdi. Biraz sabırlı olsaydın. 21 yaş küçük bir yaş. Baban annen elbette ki biraz sabırlı, eşin de sabırlı olsaydı günün birinde baba anne efendim yumuşar ve kızların üzerindeki o şeyi kaldırırlardı. O engeli kaldırırlardı diye düşünüyorum. Ama neyse, netice itibariyle kaçmışsınız, evlenmişsiniz. Allah mübarek etsin. Evliliğiniz bereketli olur inşallah.
Amin.
Kıskanmaya gelince belli bir noktada insanın eşini kıskanması son derece normaldir. Kıskanmaması anormaldir. Yani hanımını yanında farklı bir şekilde gezdirip de sanki böyle ortalığa bak ben böyle güzel bir hanıma sahibim. Bir de kıyafetiyle şuyla buyla da yakışmayan bir aile, kızına yakışmayan tarzda hiçbir kıskanma duygusu taşımadan gezdiren insana herhalde her toplumdaki herkes ne biçim herif bu, ne biçim adam bu diye sorar. Sorma hakkına da sahiptir. Herkesin sözüne biz engel olamayız netice itibariyle. Ama durup dururken ortada bir şey yok. Yani acaba nereye gitti?
Yani hocam şöyle oluyor, lafınızı kestim kusura bakmayın. Mesela bir yere gittiğimiz zaman bir bayan açık bir bayan gördüğümüz zaman ben kapalıyım. Gördüğümüz zaman böyle yani şey oluyorum eşim bakar mı diyorum ama fakat eşim de bakmıyor.
Baksa ne olacak?
İçten böyle evimizde sorun çıkıyor.
Gözü kaydı baktı. <laughs> Kızım yani gözü baktı kaydı netice itibariyle gözle taciz etmek haramdır. Peygamberimizin Hazreti Ali'ye dediği bir laf vardır. İlk bakış sana aittir Ali, onu takip eden bakışlar sana ait değildir. Herkes herkese bakıyor. Otobüse biniyoruz, minibüse biniyoruz, vapura biniyoruz, yolda yürüyoruz, trafikte yürüyoruz. Herkes herkese selam aleyküm, aleyküm selam. Burada bir insan kötü niyetli oldu mu, dünyanın 50 tane surun içine kapatın bu insanı, kötülük yapar.
Yoldan çıkacaksa çıkar. Bir insan iffetli namusu oldu mu 50 bin tane kötü yere koyun, namusuyla, iffetiyle oradan çıkar. Bu beyinde biten bir olaydır yani. Netice itibariyle kişinin yaratılışıyla ilgilidir. Onun için bu tür şeylere bile tabii yani bu dini hassasiyetleri olan birisi sen anladığım kadarıyla.
Hocam işte ben de böyle evet namazında babası da Allah rahmet eylesin rahmetli oldu. O da camiden çıkmayan bir insandı.
Tamam.
Yani bende böyle şeyler evlendiğim zaman olmuyordu. Çok mutluydum. Ama şimdi böyle olduğu zaman evin huzuru kaçıyor.
Aşırısı güvensizlik işaretidir. Aşırısı güvensizlik işaretidir. Şimdi sen yaşın 21. Küçük yaşta olduğun için duruş sergilemen biraz değişecek zaman içerisinde. Her yıl sana bir şeyler katacak kızım. Daha çok küçüksün çünkü. Onun için ben biraz böyle kızların serpildikten sonra, yani tecrübe sahibi olduktan sonra evlenmelerinden yanayım. En az 23-24 gibi. Diğer yaşlar, yani 21 yaşı anormal bir yaştır demiyorum.
E,
Demiyorum ama tecrübeleri az olduğu için, dünyayı tanımadıkları için bir kendine güven, kocana güven. Tamam mı? Kocan üzerindeki bu baskıyı kaldır. Kocana bu konularda bir şey söyleme. Bu sefer ciddi ciddi problem yaşarsınız. Kaos yaşarsınız ve kocan bir müddet sonra ya ben şey miyim diyecek, nedir? Üstüme böyle bir baskı kuruyorsun, bana her şeyime karışıyorsun. Bırak hayatımı yaşayayım ben netice itibariyle. Kocan eğer kötü bir şey yapacaksa, başka bir yere kayacaksa senin ruhun duymaz, gider kayar. Ruhun bile duymaz. Bu herkes için geçerli. Senin kocan için değil. Bir insan kötülük yapacaksa hesabını Allah'a verir. Sana da vermek zorunda değildir. Hesabını Allah'a verir. Ve netice itibariyle size de yakışan şey nedir? Görmezden gelme. Ortada bir şey de yok zaten. Sen şeytan sana vesvese veriyor sen.
İşte evet hocam işte onun için dua var mı? Eşim de 22 yaşında.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. En güzel dua o. Auzu besmele çekin.
Yok zaten ben Kur'an'ımı okuyan bir insanım.
Tamam.
Namazımı da kılıyorum. Çok şükür ibadet falan var.
Güzel güzel. Okudun.
Allah.
Güzel. Buyurun devam et, devam et. Dinliyorum sizi.
Yok lafınızı kesiyorum ben kusura bakmayın.
Yok yok kızım, devam et, devam et olsun. Sen kafandakini.
Heyecanlıyım. Daha önce sizi Sultanahmet'te gördüm ama hiç konuşma fırsatı gelmedi. Kalabalıktı böyle.
Evet.
Numaranızı internetten aldım dedim en iyi siz bilirsiniz.
Estağfurullah. Ben ancak kanaatlarımı söylerim. Kanaatlarımı söylerim. Sizin de rahat olmanızı tavsiye ederim size. Gönlünü rahat tut, ferah tut.
Hani böyle evimize böyle huzur girsin diye kötü. Biz kaçtık ya şu an böyle çok kötü konuşan var hocam yani akrabadan, anne olsun.
Onlara da boş ver. Onları da dinleme. Herkes kendi kendine konuşsun. Kimse kimsenin özel hayatına kaçarak evlenmemen gerekirdi. Bunu baştan sana söyledim. O bir uyarıydı sadece. Sizin gibi durumu sizin gibi olup da şu anda bizi izleyen kızlarımıza burada mesaj vermek istedik biz orada onunla. Yanlış yapıyorsunuz. Kaçmayın. Kaçtığınızda -1 eksiyle hayata başlamış oluyorsunuz. İleride senin eşin belki yapmaz. Yapmaz inşallah ama başka erkekler yapabiliyor. Ben seni zorla mı getirdim? Sen arkamdan koştun geldin. Niye geldin? Gelmeseydin işte falan falan derler. Sizi üzerler ileride. Benzer kişileri üzerler. Onun için sabır, metanet ile sabredin. Vesveseye müsaade etmeyin. Kendinize güvenin, eşinize güvenin. Eşinize sakın baskı kurmayın. Elbette içinde böyle bir kıskanma duygusu olabilir. Bu insanidir, bu vicdanidir ve akla uygundur ve imanidir. Ama ölçülü olmak koşuluyla.
Yani aşırı evet iyi değil.
Aşırısı haramdır, dinen caiz değildir. Kocana da güven ya. Kocan eğer kötü niyetliyse sen başına 10 tane koruma da koysan hepsini atlatır gider, o kötü şeyi güne yapar.
Değil.
Tamam mı? Yok, kocan iyiyse ki iyi olduğu belli ortada.
Teşekkür
İyiyse şayet onu 50 tane şeyin içine, dar boğazın içine koyun, kötü yerlere koyun, kayacak, ayak kayacak yerlere koyun, oradan sapsağlam çıkar gelir. Eşiniz kaç yaşında?
ederim. Eşim 22 yaşında hocam.
İkiniz de küçüksünüz daha, çok küçüksünüz daha. Hayatta öğrenecek çok şeyiniz var.
Hocam o da şoförlük yapıyor. Yola falan gidiyor, çalışıyor yani evine falan bakıyor. Dedim hiç böyle, ben de böyle bir şey
Kesildi telefonunuz.
bilmiyorum ama niye böyle oldu ben de. Hocaya falan gittik. Göz var üzerinde dedi.
Kızım hocalık işiniz yok sizin. Akıllık işiniz var. <laughs> Hocaya gerek yok sizin.
Ben de rezil oldum ama.
<laughs> Büyü müyü de yok. Her şeyi büyüye bağlamayın. Konuşanlara itibar etmeyin. Herkesin hayatı kendine. Niye kaçtın deyince sana mı soracaktım de. Hak edene bunu söyle. Tabii baban annene söyleme tabii de. Ama gereksiz fuzuli olarak size karışanlar olursa ailenize, kendi işine bak sen. Ben kendi işime bakıyorum. Son derece mutluyum kocamla. Sen huzursuz oldukça, vesveseye takıldıkça daha çok sevinirler kötü niyetli insanlar. Onlara prim vermeyin, itibar etmeyin. Herhalde anlaşılmıştır. <laughs> Telefonu kesildi bir müddet. Yani hakikaten öyle. Biraz yani bir adamın niyeti kötüyse 50 tane şey koyun, çelik şey koyun, bariyer koyun, hepsini aşar gider, o kötü şeyi yapar. Bir insan iyiyse 50 bin tane kötü insan içine koyun, içlerinden sıyrılır çıkar gelir yani. Onun için Allah'a tevekkül edin, şeytana müsaade etmeyin. Vesveseyi veren hinzab diye bir şeytan türüdür diyor Peygamberimiz bir hadisinde. Hinzab, işi bozan anlamında. Onun şerrinden Allah'a sığının der. Onun için en güzeli Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim de ve geçin inşallah. Bir telefonumuz daha var. Alo.
Efendim beni duyuyor musunuz?
Alo.
Hanımefendisi duyuyoruz. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı günler diliyorum hocam.
Size de iyi günler dileriz efendim. Buyurunuz, sizi dinliyoruz.
Ben annem için size bir soru soracağım.
Evet.
Benim annem ve babam ayrıldı.
Evet.
Annem ve babam 34 yıllık evliydi.
Evet.
Babam 34 yıldan sonra annemi aldattı. Bunu annem öğrendiğinde kabul etmedi.
Evet.
Hani babama şey dedi, ya ben dedi ya o dedi. Babam da diğer kadını tercih etti.
Bu kadınla nikah mı var diyorsa bildiğimiz gibi nikahsız bir birliktelik mi vardı?
Nikahsız bir birliktelik.
Anladım. Peki. Soru.
Annem de kabul etmedi. Annem sürekli namaz kılan, Kur'an okuyan bir insan. O da şey dedi, benim evimde zina istemiyorum dedi. Hani zina yapan insanı istemem dedi. Benim emeklerime hani yazık dedi. Onun için evimden çık git dedi. Annem de şöyle düşünüyor. Hani acaba ben yanlış mı yaptım ya da günah işlemiş miyimdir diye sürekli içinden kendini yiyor. Ya onun için sormak istedim. Hani annemin bir günahı var mıdır? Bunun hani babamı evden kovdu sonuçta. Hani bir günah işlemiş midir? Bunun günahı var mıdır?
Babanız gitti mi peki?
Gitti.
Gitti. Diğer kadına mı gitti?
Evet, şu an onunla yaşıyor.
O kadın tabii evli değildi herhalde bildiğim kadarıyla.
Yok, yabancı bir kadın zaten.
Ha, yabancı, gayrimüslim yani.
Aynen.
Anladım. Yani anneniz yanlış yapmamış. Anneniz böyle bir evliliğe katlanmak zorunda değil dinen. Dini açıdan.
Hı hı.
Tabii
Ya 34 yıl katlandı zaten.
30, ha, bu ilk ve son değil yani.
Yok, daha çok fazla şey var. Başka bir yabancı kadından da bir çocuğu çıktı ortaya.
Anladım, anladım. Yani babam biraz bu tür şeyleri daha önce yapmış. Annen de bu sabretti, sabretti, sabretti. Bardağı taşıran son damla oldu herhalde.
Evet, ya zaten annem şey diyor, siz küçüktünüz diye katlandım diyor.
Evet.
Hani hepiniz büyüdükten sonra artık sizden güç alıp yaptım diyor.
Yani annenizin ona aramız bitmiştir. Sen kendi başının çaresine git. Gittiğin yerlere gitmeye devam et. Bana da bulaşma deme hakkı var. Bunu söylediği için annen günaha girmez. Çünkü ortada bir gayrimeşru hayat tarzı var.
Hı hı.
Anneniz de bunu ibadetli, ihlaslı bir kadın öyle anlaşılıyor. Anneniz diyor, tavrını koydu. Peki tavrını koymasaydı ne olurdu?
Hı hı.
O
Ya tavrını koymasaydı böyle devam edecekti. Zaten anneme böyle bu tür şeylerden annem üstüne gittiğinde sürekli şiddet de uyguluyordu.
tamam. Ha, bir de şiddet uyguluyor. Bir de tabii ki
Daha fazlasını biz kabul etmedik aslında.
bir de bir şey daha söyleyeyim. Tabii ki özür dileyerek hepinizden, sizden başta herkesten özür dileyerek söylüyorum. Bir de hastalık taşıma riski var tabii ki.
Hı hı.
Yabancı insanlardan, doğru mu? Bir de o var.
Evet.
Yani evinizde böyle bir hastalık da annenize bulaşma ihtimali de var tabii ki.
Hı hı.
Zamanında işte bazı hastalıklar biliyorsunuz çok böyle cinsel şeyle bulaşan.
Biliyorum.
Annenizin hakkı var yani.
Babanıza tavır koymasını, uzaklaştırmasının hem sıhhi hem tabii tıbbi yönden hem de ahlaki yönden, dini yönden tavır koyma hakkı var. Bundan dolayı günaha girmez.
Ya zaten şu an hala resmi olarak evliler.
Yani resmi nikahları var tabii ki.
Sadece resmi nikahları var.
Doğru mu?
Yaklaşık zaten bir 4-5 ay oldu hani göndereli.
Anneniz kaç yaşında? 60 yaşında mı?
Annem 52, babam 55.
52-55 yaşlarında. Yakın yaşları. Anneniz tekrar dönmek mi istiyor babanıza?
Hayır hayır, annem sadece şey diyor.
Hı.
Hani ben acaba haksızlık mı yaptım? Hani sonuçta ne kadar tamamen hatalı biliyorum ama diyor hani onu evden kovarak diyor bir günah işlemiş miyimdir?
Ev kimin eviydi?
Ev kira. Annem memlekette yaşıyordu. Buraya taşındı. İstanbul'a taşındıktan sonra bu olaylar oldu zaten. Evi abimler tuttu anneme.
Tamam, yani babanızın o ev üzerinde hakkı yok zaten.
Yok.
Yok. Anneniz muhtardır bu konuda. Muhtardır derken seçme hakkına sahiptir. Dilerse şunu yapabilir. Ya hocam yapabilir mi diye soracak olursanız. Diyelim ki babanız dedi ki ya işte annenize, hanım ya ben hata ettim, kusur ettim, günah ettim. Yoldan çıktım. Allah beni affetsin. Kuluz, günah işleyebiliriz. Tövbe istiğfar ettim, Allah'a yöneldim. Sen de beni affet, tekrar beraber yaşayalım diyebilir mesela.
İşte onu dese bile annem diyor ki onu dese bile artık kabul etmiyorum diyor. Çünkü yaptıkları hoş şeyler değil diyor.
Yani anladım ama yaptıkları şeyler nikahı düşürmez. Onu bilin. Nikah sona ermiş değildir. Nikah hala devam ediyordur.
Hı hı.
Anneniz eşinizin, babanızın eşidir. Günah olması ayrı şey, nikahın düşmesi farklı şeyler tamamıyla.
Anladım.
Şu andaki pozisyonunu korusun ama günün birinde babanız düşer, şu olur, bu olur. Bağları koparmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü insanların günah işlemesi onların tamamen tecrit olmasını gerektirmiyor. Biz günah işleyenlere değil, günaha düşmanız. Günahın kendisine düşmanız.
Evet.
Günah işleyen işleyebilir. Mümkündür, insandır. Yani Allah'a kulluk, yani herkes iman etseydi Cenab-ı Allah öyle diyor bir hadiste, ben kime mağfiret edeyim bana tövbe ettiğinde? Yani ey Muhammed diyor, herkes günah, hiç kimse günah işlemeseydi ben kime mağfiret edecektim? Allah'ın mağfiret eden, affeden sıfatının tecellisi gerekiyor. Mutlaka günahkarlar olacak onun için. Onun için şeytan oldu. Cinlerden şeytan, şeytan oldu. Diğer cinler secde ettiler Hazreti Adem'e vesaire. Şeytan ise şeytanlık yaptı. Herkesin gideceği bir yer vardır. Temkinli, daha ölçülü, daha sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Annenizin verdiği kararda da problem yok.
Bir de bir sorum daha olacak kendim için.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ben 27 yaşındayım. Daha önce bir evlilik yaptım. Bu ikinci evliliğim.
Evet.
İlk evliliğimde hani babamla çok sıkıntılar yaşamıştık. Hani ben boşanma aşamasındayken bana şiddet uygulayıp beni evden kovmuştu. Hani git nereye gidiyorsan git, ben seni bu evde istemiyorum falan gibisinden bir şey söylemişti.
Evet.
Ben o konudan dolayı hani babamı affedemiyorum.
Yani sizin de affetmeme hakkınız var. Sadece şiddet mi, başka şeyler var mı yani? Sizi rahatsız eden başka şeyler var mıydı?
Yok yani çok kötü, aynen.
Sadece şiddet. Hı. Küfür ve şiddet vardı.
Küfür ve şiddet.
Yani burada tabii kul hakkı size ait. Dilerse babanızı affetmezsiniz, dilerseniz affedersiniz. Eğer şiddet sizde çok, yani şiddetin her türlüsü, bir tokat bile problemdir. Şiddettir yani. Yani iyi şiddet, kötü şiddet diye anlaşılmasın lütfen sözlerim.
Hı hı. Hı hı.
Ama babanın da yani çocuklar üzerinde hakkı vardır. Biraz yani o hakları çok yok saymayalım.
İşte şu an onun için konuşmuyorum. Hem anneme yaptığından dolayı hem de o yaptıkları aklımdan gitmiyor.
Yo, babanızla konuşun.
Konuşmuyorum.
Babanızla konuşun hanımefendi. Niye küs kalıyorsunuz?
Günah, yani şu an günah işliyor muyumdur konuşmadığım?
Tabii ki konuşun. Niye konuşun? Aile bağları devam etsin. En azından babanızın konuşabileceği biri olsun. Muhtemel kardeşleriniz de konuşmuyorlardır.
Hiçbirimiz konuşmuyoruz.
Birisi konuşsun ama yarın bir problemi olur, yarın bir sıkıntısı olur. Af dilemek isteyebilir, tövbe etmek isteyebilir. İnsan olur ya. Böyle hepimiz insanız, hepimizin ayağı kayabilir kızım yani. Kimse 10 dakika sonrasını bilemez.
Hı hı.
Birinin aleyhinde konuşuyorsun, Allah gazap eder ondan dolayı. Bir ne bileyim bir hayvanı ezersin bundan dolayı altına kalkamazsın. Kişi ne olacağı belli değil. Onun için mutlak manada aileden bir kişi babanızla bağınızı devam ettirin. Hesaba katmayacağınız şeylerle muhatap olunabilir insanoğlu. Tamam mı?
Tamamdır. Çok teşekkür ederim hocam. Hayırlı günler diliyorum.
Güle güle, annenize selam söyleyin. Saygılar milletin inşallah.